Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'a yeni update gelmiş. Ee, gelir gelmez, yani görür görmez diyeyim, gelir gelmez diyeyim de direkt videoyu çekmeye başladım. Sonunda beklenen update geldi benim için. Koşarak sıkmayı düzeltmişler. Allah'ım, o kadar mutlu oldum ki. Galiba bu e, yarın gelecek, yanlış bilmiyorsam. Bugün salı, çarşamba hep geliyor update'ler. Şimdi bir Valorant Türkiye'nin hemen kanalına gidelim. Valorant Türkiye. Burada paylaşılmış Valorant iki nokta sıfır yama notları. İnşallah telif yemeyiz. Şimdi üç yetmiş beşten elliye çıkmış. Soldaki önceki hali, sağdaki sonraki hali. Vandal'da görüyorsunuz. Sonra okuyacağım. Ben direkt bunu göstermeyeyim ki, çünkü bunu ben anlatamayacağım için direkt videodan gösteriyorum. Eğilirken diyor. Daha iyi olmuş. Yani bine ya bu kesin önlemeyecek de yani yine de değişiyor. Başka ne gelmiş? Ee, tamam yani atıyorum siz Immortal'da üç yüz puansınız ya da Elmas birsiniz. Size Elmas bir adam daha çok vermeye çalışacak. Demir ve Elmas arasında kendi ortalama performansını aşan oyuncular bonus kademe puanı kazanacak. Oğlum ya. Bu tam bir smurf hareketi. Ya da arkadaşın hesabına girdiğinde diyor ki elmassın ya da demirsin. Arkadaşın senin hesabına girdi. Normalde sen hep yirmi kill alıyorsun. kırk kill aldın, daha fazla şey alacaksın. Ben bunu hiç beğenmedim bu arada. Smurfler için diyorum. Yani ben şu an Immortal'ım da tabii düşük ranktaki arkadaşlar için olacak bu. Elmas, Elmas üçten en fazla iki kişilik hazır grup oluşturabilecek. Abi şaka gibi ya. Gelen güncellemeye bak. Immortal sıfır puanım çünkü şu an. Her an dövüşebilirim. Liderlik tablosu kademeniz artık kariyer kısmı aha, burada gözükecek. Tamam. Güzel olmuş. Oyun içi silah tıklaması ardı ardına sınır getirildi. Önce böyle haberi alıyorduk. Sonra yani bilmiyorum bu oyunu buga mı sokuyordu, ne için geldi bilmiyorum ama Giderilen hatalar, oyuncular ses çıkarmadan spike yerleşimi olarak tanıyan bir hata giderildi. Ya bu bunları boş verelim. Tamam, ben yama notlarını göstereyim. Evet, burada zaten videosunu izletmesem, yani ben baksam şu yazıyı okusam anlamazdım. O yüzden videosunu gösterdim. E, affınıza sığınarak. Niye böyle açıp YouTube'dan video izlettin direkt diyenler için. E, mod güncelle, oyun içindeki silah dükkanı, tamam bunu oku, giderilen hataları. Yani bir hata çok giderilmiş. Bir de koşarak sıkmaya yönlenmiş. Bakayım, Elmas üçte yalnızca tekli çiftli. Şansa bak, inşallah Elmas üçe düşmem. Eğer bu videoyu yayınladıktan sonra zaten büyük ihtimal ranked atmayı düşünüyorum. Eee kapatayım şunu da. Ranked atmayı düşünüyordum. İnşallah düşmem. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Discord server'ıma gelmeyi unutmayın. Ee, kanalda yeniyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.